Fenerbahçe mali yönden önemli bir adım atmak için harekete geçiyor. Sarı lacivertli yönetim stadyumun kapasitesini arttırmaya hazırlanıyor. kırk yedi bin kişilik Ülker Stadyumu'nun kendilerine yetmediğini düşünen Fenerbahçeli idareciler bu rakamı altmış beş bine çıkarmak istiyor. Fenerbahçe stadyum konusunda bu hamlesi için gelecek sezon çalışmalara başlayacak. Fenerbahçe bu hamleyle hem taraftarın talebini karşılamak hem de mali yönden önemli bir adım atarak Bankalar Birliği'nden çıkmak için yeni bir kaynak yaratmak istiyor. altmış beş bin kişilik stadyum projesi için ilk çalışmaların gelecek yıl bahar aylarında yapılması bekleniyor. Fenerbahçe'nin bu hamlesiyle hem bilet gelirleri artacak hem de yeni yapılacak localarla kasaya ciddi bir para girişi sağlanacak. Stat projesi büyük ölçüde netleşirken en önemli konunun nasıl yapılacağı. Takımın başka statta oynama seçeneğine futbolcuların etkilenme olasılığı nedeniyle soğuk bakılırken parça parça yapmanın daha doğru olacağı görüşü yönetim kanadında ağır basıyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bu sezon takım şampiyon olsa da olmasa da gelecek yıl stadyum projesine başlamak istiyor.